Evet, burası da önemli.
Hızlıca.
Dolar endeksine rica edelim değerli yönetmenimden.
Çünkü içeride de çok konuşulacak konumuz var.
Evet.
Çok net, beklediğimiz oluyor. Yavaş yavaş 100.8'di zaten. Aşağı doğru, kanalın altına doğru ilerliyoruz sevgili Beyhan. Yani 108'in 105'in altına kaldıkça 98'e, 95'lere, şu bölgeye gelmesini bekliyorduk. Raporlarda yılbaşından beri onu bekliyordu zaten de eninde sonunda 50 baz puanlık indirimle azalan bir dolar endeksi tüm para birimlerini etki ediyor. Euro etti, sterlin etti, yene etti, yuan ediyor. Tüm gelişmiş gelişen para birimlerini etki ediyor ama bunu ne bozar? Yani dolar endeksi bir anda yukarı çıkarsa niye çıkar?
Şimdi tabii birinci konu seçimler nedeniyle özellikle doların güçlenmesini isteyen bir taraf söz konusu. Ona bakacağız.
Bir Trump var değil mi?
Evet, yani güçlü dolar istiyor çünkü. Yani burası kesin.
Güçlü ABD, güçlü ABD ekonomisi, güçlü dolar diyor.
Güçlü. Evet, tabii bir taraftan da jeopolitik riskleri de yine burada söylememiz gerekiyor ve Asya tarafını takip etmemiz gerekiyor özellikle.
Bir de yani doların rekabetçiliğini, doların değer kaybı üzerinden okumamak lazım.
Okumamak lazım tabii.
Doların rekabetçiliği, doların değer kazanımı üzerinden ABD ekonomisine katkı veren bir rekabetçilik. Çünkü kendi para birimi ne kadar değerliyse tüm ithalat noktasında kullandığı ürünleri daha ucuza alabiliyor. Daha fazla ürün alabiliyor.
Daha fazla ürün.
Daha geniş imkanlara sahip olabiliyor. Yani belki gelişmiş ülkelerin farkı bu. Hatta gelişmiş ülkelerde rezerv paraya sahip Amerika'nın farkı bu. İşte Çin bunu elde etmeye çalışıyor diyelim. Oraya bir virgül koyalım. İleride bunu çokça tartışacağız beraberce senin analizde. Geri dönelim.
Dolar yuan mı?
Benim için dolar endeksinde iki türlü. Birincisi senin dediğin Trump etkisi. İkincisi Fed'in herhangi bir sebeple mevcut politikasında bir tekrar rotasyon değişimi, şahin politikalara dönüşü, döngüsü ya da güvenli liman sebebiyle. Yani Allah korusun yeni bir jeopolitik risk başlığının, zaten olanlar yeterli de olanların genişleme riski doları yukarı taşıyabilir. Onu da nereden anlarız? 102.50, 103.50'ye doğru gidiş başlarsa ve orası geçilirse aman dikkat. Ama bu olmadıkça her şey fiyatların içinde sevgili Beyhan. Devam edelim. Dolar yuan paritesi.
Dolar yuan. Burayı biraz konuşalım isterim.
Yani sevgili Beyhan, geçen hafta da bu grafiği aldık. Şöyle 2014'ten beri ben Bernanke'nin ultra genişlemeci politikalardan vazgeçtiği dönemden beri dolar yuan paritesindeki tüm hareketleri içeren bir hareket, grafik. Ve orada iki kere dip görüyoruz. Bu yuanın aşırı değerlendiği dönemlerdi ve piyasalarda ciddi çalkalanmalar getirdi. Asya para birimlerinin, yen olsun, yuan olsun, rupi olsun, Güney Kore para birimi olsun, Değer artış veya değer kayıpları piyasalarda anomali ve volatiliteye sebep veriyor. Çünkü Asya artık çok net bir şekilde batıya rakip. Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya rakip bir Asya var. Ve güçlenen bir Asya perspektifi var. Yani sadece Çin ve Japonya olarak okumamak lazım. Hindistan geliyor, Güney Kore zaten, Tayvan gibi ülkelerin, Singapur gibi ülkelerin ihracat potansiyelleri dikkat etmemizi gerektiriyor ve bugün alınan kararlara rağmen senle şu bandı beklediğimi söylemiştim geçen hafta. Geldik sevgili Beyan 7, 6, 80. Eğer bu band kırılırsa dolar yen paritesinde yaşadığımız tarz bir oynaklık, bir volatilite yaşanabilir. Uyarıcı olalım. Onun için gözümüz yuanda olacak. Şimdilik Çin'i rahatsız etmiyor. Bu kadar genişlemeci karar alıyor ve parası değer kazanıyor. Ne güzel. Çünkü dolar endeksi FED sebebiyle dengede ama yuan'ın aşağı yönlü gelmesinin şu tarz bir kalıp içinde olmaması gerekiyor. Normal şartlarda 7'ler üzerinde, 7.20'lere yakın bir yuan çok daha efektif. Çin için de efektif. Çünkü kısa dönem ekonomiyi toparlamak için biraz daha değersiz yuana, sonra değerli yuana ihtiyaçları olacak diyelim, devam edelim.
Yuan. Ons altın.
Geçen hafta detaylıca konuşmuştuk.
Şimdi bu önemli bir konu çünkü gerçekten rekorlar kırdı. Biz hep analiz programında 2024 yılının en başından bu yana altında yön yukarı, bu değer artışını bekliyoruz dedik.
Bekliyorduk değil mi?
Jeopolitik riskleri koyduk, evet. Ve bir taraftan beklenenin üzerinde bir faiz indirimi yapan FED açısından tabii ki en çok aslında desteklenen yer altın oldu. Devam eder mi? Konuşalım. Çünkü yatırımcı açısından oldukça önemli. En çok takip edilen konulardan biri.
Kanalın üzerine çıktık en sonunda. Yani 2595-96'lar kırıldı. 2630'lardayız. Gidiyoruz yukarı. Bir kez daha 2595-2600 altına gelmedikçe yönümüz yukarı ve hedefimiz, önemli Fibo seviyemiz 2700-2800'ler. Zaten bir yıldır söylenen, bizim de analiz programlarında belirttiğimiz hedef. Orada da yetinmeyecek altın 2025'te 3000-3300'e kadar alan oluşturuyor. Fakat çokça tartışma var bu konuda. Benim baktığım temel hikaye, teknik hikaye yukarı yönlü trend diyor. Burada bir değişim olursa zaten izleyicilerle paylaşırız. Bunu Bugün söylemiyorum. Sevgili Beyan, senin analiz programlarının tamamında söyledim. Ben bunu 5-6 senedir tüm yayınlarda söylüyorum. Yani 2014'ten beri başlayan süreç, grafiklere lütfen baksınlar. 300 dolardan başlayan hareketin nereden başladığını, 800 dolar 1000 dolara gidip ondan sonra düzeltme görüp sonra 1900 dolarlara gitmesi, sonra 1050 düzeltmesi. Şu hareket bak Mayıs 2011'de 1921 buraya gelene kadar ciddi bir hareket var. Sonra bir düzeltme 1050'ler, sonra yukarı yönlü trend. Yukarı yönlü trendin bozulması için bir gerekçe yok. Aşırılık yok. Çünkü haber akışı hem emtia tarafıyla hem güvenli liman tarafıyla altını desteklemeye devam ediyor ama kısa vadeli düzeltmeler gelirse sevgili Beyhan, takip edeceğimiz seviye önemli. 13 aylık benim için referans. 2499. Az önce söyledim ya, 2500'ler, 2600'lerin, 2595'lerin altında bizi karşılayacak en önemli destek 2500, 2465'tir. Yani şu Fibo seviyesidir. Kırmakta zorlandık ya. Orası omurga destektir. Orası kırılmadıkça yön yukarıdır. Trend yukarıdır. Orası kırılırsa trend bitmez ama geri çekilme biraz hızlanır. Biraz daha iyi bir alım fırsatı olur ama zaman kaybı olur. Onun için ons altında bu desteklere dikkat ederek yukarı yönlü potansiyeli takip etmeye devam edeceğiz. Her FED açıklaması, her bölgesel başkanın açıklaması, her veri altını etkilemeye aday. Hele bugün Çin'in attığı adımlardan sonra altının gerileme imkanı oldukça azalıyor. Bir de Avrupa Merkez Bankası faiz indirirse gelecek her satış ancak kar satış şeklinde olur. Orada da ETF'lerin kompozisyonuna bakıyoruz. Fiziksel alım dışında hala ETF'lerde yukarı yönlü pozisyonların aşağı yönlü pozisyonlara göre daha ağırlıklı olduğu bir senaryo görüyoruz. Diyelim buradan S&P'ye geçelim hızlıca.
S&P'ye bakalım tabii.
S&P'de de en sonunda kırdık be veya yani S&P kırdı, biz değil de bizi inşallah kendi borsamızın da olumlu günlerini konuşacağız.
Evet. <laughs> Kırın. Evet. Konuşacağız. Bugün önemli gelişmeler vardı. Önemli mesajlar da geldi.
Aynen. 5600 altından S&P'ye geçince hep 2000'le başlıyorum bu aralar. Orada bir yanımsama oluyor. İzleyicilerimiz kusura bakmasın. 5650'yi geçtik ve 5700'lere ulaştık. Bu önemli. Hatta 8, ben 10 gün kullanıyorum S&P'de. 5643 bak. Diyor ki bana 5650 altına gelirse şu bölge, bak 100 günlük ortalama, 200 günlük ortalama dahil. Hangi bölge orası? 5200, 5450. O bant içinde tüm satışları tolere edebiliyorsa Kar satışı sayarız. Hani FED faiz indirdi, S&P'lere düzeltme geliyor gibi tarihsel bir süreç var ya. Onu yaşamamız ama yeter ki şu bölge max destek olmalı. Buranın altında ne oluyoru konuşuruz. O olmadıkça S&P'deki düzeltme hatta kime yarar biliyor musun? Gelişen piyasalara yarar. Major endekslerde yeterince kar aldılar. Allah aşkına baksana nereden? 3500'lerden neredeyse 6000'lere gidiyor. Kaç senede? 2 senede.
2 senede.
Ciddi bir para. Ben aylık grafikte bakıyorum bazen, seninle paylaştık.
Tabii ki.
2009'da 666'ymış. 10 kat değer yapmış sevgili, neredeyse 9 kat. S&P 500 endeksi. Peki ben soruyorum şimdi. Amerika 9 kat mı büyüdü ekonomisi? Borcu büyüdü. 9 kat büyümedi ama büyüdü. Ekonomisi de evet. Dünyaya göre görece çok iyi. Ama borsasında Warren Buffett balon var diyordu. Bakalım balon mu var? Yoksa yukarı yönlü hala hareket devam edecek mi? Dünya içinde önemli diyelim.